Evet, yılbaşılıklar, hediyelikler, buyurun. Buyurun, yılbaşılıklar, buyurun.
Hediyelik bunlar.
Sesini çıkar biraz iblis.
Ses kalmadı baba.
Balonlar, haydi balonlar, havai fişekler kalmadı, bitiyor.
Sen yorulma baba, fazla ayakta kaldın.
Ben yorulmam iş zamanı. Başınızdan mı savmak istiyorsunuz iblis?
Yok baba, olur mu öyle şey?
Cevap verme, kırarım boynuzunu. Müşteriye bakın.
Buyurun.
Kaç para bu kardeş?
yüz elli bin lira.
Bakıyoruz baba, tutacak yine siyatiğin.
Buyurun.
Bir şey olmaz. Haydi yılbaşılıklar, hediyelikler, çok zengin çeşitlerimiz geldi.
Buyurun. Bereket versin. Süslemeler, hediyelikler, patron koçlarımız da var.
Aferin öyle işte.
Buyurun.
Biraz fazla satsak fena mı olur?
Çam verelim, rulet, tombala, fır döndü. Halil pazarlamaya buyurun.
Seç, seç, beğen, al. Halil pazarlama farkı burada. Yüzde yirmi indirimli.
Abimin işi ne oluyor baba?
Ne işi?
Evlendirmeyecek misin? Kız hazır bekliyor.
Beklesin, gözüm tutmadı o kızı benim. Ben bulacağım.
Yapma baba, kaçıracak vallahi biraz daha sallanırsak.
Buyurun.
Kardeşim kaç para bu?
Kırarım boynuzunu onun, hele bir kaçırsın.
yüz elli bin lira. Ah baba ne oluyor?
Baba. Sus, cevap verme bana iblis. Hain, hain iblis.
Yapma baba, ne oluyor?
Rahat durun mübarekler durduğunuz yerde. Cayır cayır şişirdiniz milletin kafasını. Zaten apartmandan şikayet var. Şşt, şşt.
Öf be abi, ne getirdin bunları buraya? Başım şişti vallahi.
Nereye götüreyim kız? Her yerde yol inşaatı var. Düz yerde bile yürümesini bilmiyor ki bu salaklar. Çukurlardan mı toplayacağım?
Öf, Halil Bey'in icatları. Hindiciliğe başladık bu yaşımızdan sonra.
Ver kız ver şunu. Ayaklarım üşüdü. Bu canlı hayvan kümes ister, bakım ister. Götürüp depoya koyamazsın hurda gibi.
Adam paraya doymuyor ki, aklı parada. Ne güzel gidecektik işte bir kaplıcaya, yılbaşını da orada geçirecektik.
Gidemez o bir yere. İşini bırakamaz.
Patlayasıca. Pinti abi pinti. Nah eli böyle. Para harcar mı o?
Tatsız herif tatsız. Benim o kadar param olacak da yemeyeceğim ha. <laughs>
Daha sıksın bakalım. Oğullarıyla kızı yiyecek sonunda.
Sen de kafanı çalıştırıp bir şey yaptıramadın ki üstüne salak. Hii, vay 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 maşallah benim enişteme. İyileşmiş de işlerini denetlermiş. <laughs> Kış kış.
Sen daha burada mısın Hüseyin? Ne olacak bu indiler satamazsak?
Satılır eniştem, telaşlanma. Son gün birden açılır iş görürsün. Hepsi kapış kapış gidecek.
Ya gitmezse? Böyle evin önünde beklemekle olur mu? Ne yapacağız o zaman bunları?
Canlı hayvan enişte ne yapacağız? Keser keser yeriz.
Aman istemez istemez. Zıkkım yiyin. Ne pişiririm ne de bir lokma ağzıma koyarım ha.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun iblis? Kırarım boynuzunu ha!
Ne dalga geçeceğim enişte?
Aa, sen de ne yapıyorsun Halil Bey? Patküt patküt. Beyni sulanacak adamın.
Sulansın. Geçmiş karşıma. Çabuk al bunları götür. Hepsini satmadan gelme.
Hepsini mi enişte?
Hı, hepsini akşama kadar. Hı.
Bu akşama kadar.
Ha.